Hepinize öncelikle tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Age of History 2 oynayacağız. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Age of History bilmiyorum. Şöyle dokun. Önce harita nasıl seçiliyor onu göstereyim. Örneğin şuraya dokunuyoruz ya. Örneğin Suriye'yi almayacağım tabii ki zaten. Aynı şey değil mi? Dın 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 mı? Dın dın dın. Şimdi oyuncular oyuncu ekliğe tıklıyoruz. Ondan sonra Ruanda'ya tıklıyoruz. Çık diyoruz. Tamam şimdi. Seçenekler diyelim. Zafer koşulları. Bunu değiştirebiliyor muyuz acaba? Tamam, bu normal ayarlarına kalsın. Oyun keşif. Saldırganlık. Tamam. Tamam. Oyna diyelim. Belki siz isterseniz zorluk, yani böyle bir şekilde mod yaparız diyelim. Şimdi ülkeyi bir şekilde ayarlamamız lazım. Bakalım nüfus artışı şöyle 3 basalım. Ekonomi büyümesi aynı şekilde 3 basalım. Vergi gelirine 5 basalım. RT Skills. Üretim gelirine de aynı şekilde 5 satalım. Gelir lazım. Bu arada herhalde puanlar artmış mı ne? Bir ara Atatürk'le başladım. Böyle yönetim diyelim. Onu da 5 basalım. Hatta 7 basalım ona. Ordu bakımına 15. Yanlış yaptım ya. 10. Keşke geri aldım olsaymış onları. Tamam. Kararımızı verdik. Şimdi ekonomi diyor. Çok bir şey yapmak istemiyorum sanki ya. Değil mi? Önce paramı basmamız lazım. Toprak mı almamız lazım? Bak önce şöyle yapalım. Önce tüm her yere böyle üniversite falan filan yapalım. Ondan sonra araştırmaya basarız. Şimdi Suriye ile ilişkileri geliştirelim bakalım. Ondan sonra Irak'la, İran'la, Azerbaycan'la zaten iyi. Şimdi Gürcistan'la, Rusya'yla, çünkü Rusya kafasına bizi bir tek arsa var ya, ta oradan gelir yine bizi fetheder anasını sattıklarım. Yunanlarla Hodri meydan lan. Ya neyse ya, savaş çıkarı falan. Biz daha sonra onları alırız. İlk alacağım ülke Yunanistan olacak. Şimdi öncelik şu doğu taraflarına kütüphane yapalım. Yanlış yere bastım. Ne? Büyük güç nerede kalan? İmparatorluk mu? Neyse. Çok fazla boş yaptık. Yapma ya. Aslında o paralar 5 lira falan olması lazım. Yani kütüphane bu kadar pahalı olması çok da hoşuma gitmedi. Tamam, Fransa Tatvanı kütüphane. Ondan sonra Fransa ile de girişelim çünkü bunlar da bir ayağa kalkarsa bizi bitirir. Yani kimse buna şimdi bir şey diyemez çünkü kimse kimseye yalan söylemesin. Burası Türkiye. Değil mi? Tamam. Bulgaristan'da zaten geliştirdik. Keşke bu haritayı yapan kişi şeyde yapsaymış. Hani agri değil de ağrı. Öyle olsaymış keşke. Basalım kütüphaneye. Bastık. Yapalım. Bu taraflarına basacağım ya. Çünkü şimdi direkt tüm parayı araştırmaya basarsak okul falan olmadığından dolayı yani çok da bir ilerleme kazanamayız bence. Benim hedefim 2030'a kadar altın çağa ulaşırsak yine iyi. Bir savaş olmadan. Çünkü savaş olursa büyük sıkıntı. Neyse, ordu bakımına 15 battık, çok daha bir şey olacağını sanmıyorum. Şimdi bir ülke geliştirelim. Ondan sonra böyle büyük bir devlet olalım. Ondan sonra vergiyi basmayı düşünüyorum. Ki şu an zaten vergi basmadan da olabiliyor da neyse. Aç kapıyı kardeşim az. Yanlış söyledim. Aras Kargo. Şimdi şuraya da basalım. Size birazcık sıkıcı geliyor olabilir ama bu böyle. İsterseniz videoyu yaklaşık şu an 15.31 mi? Tam siz o videoyu isterseniz bir 7'ye 8'e kadar ilerletebilirsiniz. En azından burada ben konuşurum ama belki canınız sıkılır. Yani belki siz savaş izlemek için gelmişsinizdir ama hayır. Bu bölüm böyle olmayacak. 3. bölüm ne ışınlanın o zaman. Hani eğer savaş istiyorsanız ki yapar mıyım bilmiyorum. Çünkü bu hani aslında böyle bir şey yoktu.
Tamam, mağaraya zaten yaptık. Baksanıza üniversite yapacak kadar teknolojimiz bile yok. Öyle bir durumdayız. Oo. Şimdi şuraya. Gideriz öyle doğudan Anadolu'ya doğru.
Söyle söyle. Nereye gidiyorsun?
Şöyle.
Var mı orada yer? Gerçi olması lazım. Nereye koyacak o paraları?
Bingöl'e de yapalım. Umarım okurlar.
İyi git. Otur işe. Ondan sonra tekrar ekranın başına. Senin ne kadar zamanın var?
Biz niye teknoloji atlamıyoruz artık? O kadar okul yaptık oğlum.
Demek ki rahat rahat. Niye rahat?
O kadar para ödedik, insan bir gider okur ya. Yazık günah.
Hı.
Şimdi bakayım, cephaneler ne işe yarıyor?
Demek ki oraya çok giden olmadığı için sefer sayısı az.
Gerek yok gibime geliyor. Şöyle. Asker sayısını arttırsa tamam olur ama gerek yok.
Öyle bak, öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Sana ben dedim değil mi? Sakın ek sefer yaptırma. Öyle söylemiyorum.
Batman oraya yaptır.
Öyle bir şey olduğu için değil yani. Sefer yine boşa gitti. Keşke başka bir şey deseydin.
Şöyle ben birazcık videoyu durdurayım mı? Siz de sıkılıyorsunuz belli.
Ben söylemek istemiyorum. Olduğunu bilmiyordum.
Devam ediyor mu? Hı, ediyor mu? Hı. Evet ediyormuş. Şimdi ben son dakika karar aldım. Anadolu'nun neredeyse yarısını Sivas'a kadar kütüphaneyi doldurmama hani bir başlık niteliğinde diye. Suriye'yi fethedeceğim. Çok bir şey değişmeyecek ama olsun. <clears throat> Olsun kardeşimiz Malazgirt'i kazandık. Şöyle. Altın araştırmaya basıyorum ben. Şöyle. Uy. Bu şekilde. Şurada bir 21.000 bassak. Aslında bunları Ankara'dan almak lazım. Çünkü Ankara'da daha fazla yetişiyor ya. Şuraya da hop bastım yine. Şöyle Suriye'nin içinden geçeceğiz.
Şöyle şu askerleri dizip geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Hazır. Şimdi Suriye dalmazdan belki oradan neresi lan burası? Lübnan. Niye? Tamam işte oraya, ondan sonra İsrail'e, Filistin'e dokunur muyum bilmiyorum. Bilmiyorum onu. O ara onu daha savaş açmadık ya. Lan AB Suriye cennet. Hadi. Hop dal kardeşim. Hop dal. Hop dal. Hop dal. Hadi bakayım. O Suriye abim savaşmaya başladı bile. Hop. Hop çikolatalı bazda. Şöyle. Dalmaya devam. Şöyle yarısını gönderelim bunların da. Al al al. Ana. Ya. Abi. Abi. Hiç beklemediğim bir şeydi. Hiç böyle beklemiyordum. Olur tahmin etmiyordum. Şöyle şuraya bomba göndereyim gibi. Pat. Gönderdim oraya. Bir şeyler yapmayı deniyorum. Tamam, halledeceğiz orayı, tamam. Sakin. Biraz sakin. Alacağız orayı. Alacağız oğlum, sakin ol. Tamam. Şimdi şuraya giriyoruz. Şimdi şu yarı yarıya mı yapsam? Girelim lan, ne olacak? Ay oradan da olabilir ya. Çok yanlış yaptım. Şuraya gönderelim bomba gibi. Bakalım. Alırız umarım. Hassiktir. Hassiktir, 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 hassiktir.
Bok yedik beyler. Türkiye için bir F. Dal. O yanlış yapmayacaktık. Usta. Usta. Ülke battı usta. Hop. Şöyle çekil. Hop. Çat. Hop. Çat. Bakalım. Yapma be. Ah, başkent boş bıraktılar. Haydi bakayım. Suriye için cenaze namazı. Alalım bakalım. Evet arkadaşlar, savaş bölgesinin başka bir yere taşıdılar. Şimdi şöyle dalmayı deneyeceğiz. Yani oradan da kaçabilirlerse yani sanmıyorum. Aga nereye gittin ya? Ta ebesin bir yerine gitti. Tam katılık matlık falan. Gel politiğe. Şuradan da kaç abi. Hop. Hop. Para bakayım kaçıyorsa. Tamam, bitti bitti. Nasıl ya? <laughs> Abi nasıl? Anlam veremiyorum bazen. Hop kaç bakayım. Hadi. Şöyle şuraya şu şekilde yarısı dalsa. Hop. Siktir ya, dalmıyor. Yok tamam. Çözmüş, tamam, kaçamaz. İmkanı yok, kaçamaz artık oradan. Tamam aldık. Aldık. Tamam, artık Suriye bizimdir. Suriye bizimdir. Hop. Hop tamam. Az kaldı arkadaşlar, Suriye alacağız. Aldık. Suriye bizim, artık şu tarafı da alalım, ondan sonra videoda bitiririz herhalde. Suriye adam. Suriye adam. Barış müzakereleri yapalım. Suriye adam. Suriye adam. Ülke bizim Suriye adam. Evet. Evet. Evet.
Lan. Politikte. Oh. Yanlışlıkla ortak sağlık sandım ya. Oy. Tamam. Eminim. Hop. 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 Tamam. Şöyle bu sefer vergiye basacağım. Vergiye. Yaşasın vergiye. Savaşı. Lübnan bize çok kızmış. Arkadaşlar, Lübnan bize çok kızmış. Nedenini bilmiyoruz. Şöyle Amman'ı falan da alsak. Bir dahaki bölümde işte Ermenistan alırız. Hop. Tamamdır. Yani şimdi hepsini aynen alacağız bak. Alfalığa bakın. İsrail'e agam bize çok kızmış. Hop bıraktım, tamam. Oo, İsrailli agalar zeki çıkmış. Hop. Ya Rabbi alemin Allah'ım Allah'ım. Hop hop hadi bakayım. Hadi. Şimdi bak çok seri. Hop sana savaşı ilan ettim. Dünyanın en hızlı ülke fethetmesi. Gör. Full HD izle. Hop yarın şuraya. Hadi bakayım. Askerler oraya nasıl gelmedi ya? Alfa. Oha, bu arada bayağı para katmışsın. Sen bayağı ateş yakmışsın. 6000 asker. Hey be. Mazeritim var. Arkadaşlar umarım ses gitmiştir. Size. Umarım. Topraklarımızı alabilir miyiz dostum? Teşekkür ederim. Tamam. Lübnan adam. Ver bakayım. Ver bana. İsrail adam. Seri. Hop.
Bizimdir. Şimdi ben bunlara savaş açsam bunlar beni yenebilir mi? Bilmiyorum ama bence yenemezler. Değil mi? Şimdi değilse ne zaman? Hop. İndireyim bakayım şuraya. Çok rahat. Relax. Şimdi. Ürdün bizi büyük ihtimalle yener de bilmiyorum. Bilmiyorum. Bakalım. Gönderdim şuraya da bir. Şöyle yarı yarıya askerleri paylaştıralım. Tamam. Hop. Aldık. Hop şuraya da gönder. Hop buraya da gönder. Hop şuraya da gönder. Tamamdır. Bizim mi dur? Abi. Orayı hiç tahmin etmedim. 21 kişim var orada. Tamam. Tamam. Bitti onların işi, tamam. Bitti, tamam, temiz. Devam edelim. Hop temiz temiz. Oo, biz savaşı bitirdik, bunlar daha yeni geliyor. Çok az asker sayısı yendik onları, iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Daha fazla tür Age of History videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.